Business H T'den herkese merhaba. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Çağlar Kuzlukluoğlu ile beraber bugün herkesin merak ettiği, yani pek çok kişinin özellikle portföyünde tuttuğu ya da uzun vadeli olarak alıp yastık altına attığı diyelim, altını konuşacağız. Çağlar, hoş geldin.
Hoş buldum Gözde.
Şimdi Türk toplumunda altın çok sevinir tabii yatırım e, anlamında. E, uzun vadelidir, zarar ettirmez filan diye düşünülür ama iki bin yirmi ikide tabii özellikle e, parasal sıkılaşmanın başladığı dönem itibariyle Fed'in faizleri artırması ve doların güçlenmesi altını tahtından etti. İçerinin dinamiği tabii hep konuştuğumuz hani biraz daha dövizin de e, altının yükselişine eşlik etmesiydi ama zaten aşı sonrasında ons altının teması bozulmuştu.
Etkisi.
Hepsinden bahsedeceğiz. Sorular olursa da yanıtlarız. Sen bize hangi grafikleri hazırladın bu anlamda?
Şimdi dün uzun uzun B E S tarafındaki konuyu konuşurken altına değinmek durumunda kaldık. Senin de vurguladığın gibi özellikle dövizin yükseldiği, yani Türk lirasının değer kaybettiği bu dönemi de böyle üç beş yılla sınırlamak çok mümkün değil. Hoş, aslında burada Türk e, halkının, Türk toplumunun e, altına olan güveni diyelim tırnak içerisinde.
Hı hı.
E, belki de dövizin değer kazanmasından önceden beridir var olan bir olgu. Çünkü tasarruf aracı olarak e, bakıldığında e, senin söylediğine paralel işte yastık altına saklanılabilen, işte likiditeye dönme konusunda e, bizim işte örf, anane ve geleneklerimizde de son derece e, yeri olan bir unsur diyelim. Ama şöyle de düşünülecek olursak ki aslında iktisadi de bir tartışmanın şeyi, Merkez Bankalarının rezervlerinde de işte altınlar var ama altınla alakalı Bir takım kullanabildiğimiz mekanik teknolojik konular haricinde işte hasta olduğunuzda altından aşı üretemezsiniz, acıktığınızda yiyemezsiniz vesaire vesaire ama paranın işlevlerini düşündüğümüz zaman da altın çok önemli bir saklama aracı ve değer aracı. Yani altının işte fiyatlarını konuşacağız birazdan. Bu özellikle Türkiye ya da benzeri bir takım toplumlarda bu işlevleri karşılamasından kaynaklı önemli bir yatırım aracı. Ama iki bin yirmi yılında salgın sonrasında iki bin doların üzerine geldiğini görmüştük. Bu sene savaşın gündeme geldiği günlerde yine iki bin doların üzerine geldiğini görmüştük. E, açıkçası iki bin yirmiden sonraki seyrinde en azından ons altın fiyatlarını konuşacak olursak o iki bin doların üzerine gelmesi bir yana iki bin dolarla bin sekiz yüz dolar bandı diyelim. O bandın çok dışına çıkamamıştı ama bugün bizim dünün üzerine altını konuşmamızın sebebi artık bin sekiz yüz doların hatta bin yedi yüz doların altındaki o aşağı yönün belirginleşmesi.
Değil mi? Bir de kalıcılaşması dolayısıyla.
Yani bin yedi yüz doların altına geldikten sonra özellikle diğer bizim piyasaların seyriyle ilgili konuştuğumuz konularda hep neyi vurguluyorduk? Bilhassa Eylül ayında Ağustos A B D enflasyon rakamlarının açıklanmasından Eylül enflasyon rakamlarının açıklandığı Ekim arasındaki tarihlerde A B D'den verileri takip ettik ve özellikle Fed'in şahinleşmesiyle alakalı çok da genel görünümü değiştiren bir ne diyelim sinyal ortaya çıkmadı. Hatta hisse senedi piyasalarında da bir iki üç günlük Ekim'de yine rahatlama görmüştük. Bu hafta tekrar risk iştahı yükseliyor ama o yaz rallisine benzer biçimde en azından bir iki hafta, üç beş haftalık bir sürece uzanacak bir ralli görmemiştik. Ama senin az önce televizyon yayınında da konuştuk.
Hı hı.
Özellikle Bitcoin ve ons altında aşağı yönde ya da Bitcoin için en azından yazdan beri o yatay aşağı yönlü görünümde çok bir değişiklik olmuyor. Tabii bunun aslında dayandığı, dayandığı çok temel bir sebep var. Parasal sıkılaşmanın özellikle Mart ayından itibaren e, giderek dozunun artması ve parasal sıkılaşma ile ilgili piyasaların nasıl söyleyelim iştahını açacak hem ons altın için hem hisse senetleri için çok da kısa vadede gelecek beklentilerinde bir değişiklik olmaması. Ama hisse senedi piyasalarına baktığımız zaman hisse senedi piyasaları acaba sıkılaşmanın sonuna mı geldik? Acaba bir arada genişleme parantezi olur mu diye kendini rahatlatıyor diyelim ya da bir şekilde risk iştahı artış yönü bulmaya çalışıyor. Ama ons altında bunun izinin giderek silindiğini görüyoruz. Dilersen grafiklerimizden bakalım.
Hadi bakalım.
İlk etapta ons altın grafiğine bakacağız. Ons altın grafiğinde Gözde zaten bizim seninle konuştuğumuz konular etrafında şu turuncuyla işaretli olan turuncu eğri ons altını gösteriyor. Yeşil renkli olan da dolar T L kuru. Dolayısıyla biz dolar T L kurunun aşağı yukarı gram altında yukarıdaki kırmızı pembe renkli gram altını aşağı yukarı aynı seyirde olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama bugün değerli izleyicilerimize anlatmak istediğimiz nokta şurası. Şurada iki bin yirmi yılının ilk yarısıyla iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreği arasındaki benim biraz önce söz ettiğim bin sekiz yüz dolar iki bin dolar bandından artık çok ciddi biçimde aşağı gittiğini görüyoruz. Ve aslında burada dikkatlerin yönelmesi gereken nokta şurası. Biz iki on dokuz yılından itibaren ons altının yukarı yönlü hareketini aslında izler vaziyetteydik. Bundan önce izleyenlerimiz hatırlayacaktır. Altının bin T L'nin aşağısına gelme e, senaryoları konuşurdu e, iki bin onlu yılların ortalarında.
Bin dolar mı? Onsunu mu diyorsun?
Evet, ons altının bin doların altına gelme senaryoları konuşulurdu.
Hı hı. Hı hı.
E, harekete başladığı yeri aslında kabaca iki bin on dokuz yılında geldi bin dört yüz dolarlar seviyesinden başlatabiliriz. bin dört yüz dolarlardan iki bin dolarları test eden bir altını izlemiştik. Çok uzun süre bu iki bin dolar bin sekiz yüz dolar bandında neredeyse iki yıla yakın sene dalgalandığını gördük. Hatta bin sekiz yüz doların altına indiğinde acaba altının yönü tekrar aşağı yönlü e, harekete mi başladı diye konuşur vaziyetteydik. Ama bu yıllarda gözde ons altının en azından şurada yatay kalması, burada yükselmesi gram altının bilhassa dolar T L'deki sert yükselişin görüldüğü son bir senelik, bir buçuk senelik süreçte gram altın yatırımcısını pek üzmedi. Detaylarına indiğimiz zaman enflasyona karşı e, doların e, almış olduğu konum ya da e, gram altının dövizden gelen bu etkiyle yukarı yöndeki seyri çeşitli vadelerde değişebilir ama genel görünümü bir şekilde bunun reelde de yukarı yönde kazanç anlamında katkı sağladıydı. Ama gram altına da dönüp baktığımız zaman bu sene artık bin T L'nin üzerine yerleşmiş bir gram altın görüntüsü bizim için alışıldık bir olguydu. Dolar T L'de düşüş görmüyoruz ama dolar T L'de çok uzun süredir yatay yukarı yönlü bir seyir izler vaziyetteyiz. on sekizin üzerinde bizim geçen seneki sert kur artışlarından belki görece çok çok daha yatay ama değer kaybını da on sekiz ellilerin biraz daha on sekiz altmışlara yakın kısmında yataylaştırdığını görüyoruz. Dolayısıyla ons altın turuncu renkteki eğride görüldüğü üzere aşağı yönde seyrettiği için yukarıda görüldüğü gibi gram altında artık bin T L'nin altına gelmiş vaziyette. İkinci grafiğimizde de
Zaten aslında orada hani grafik geçmeden e, çok net şekilde de gözüküyor. Yani turuncu aşağı giderken, yani değil mi?
aşağıya eğildi artık.
Ons altın aşağı giderken gram altının tek ana teması dolar T L'nin yükselişi dolayısıyla evet, gram altındaki tek hikaye aslında son dönemde o.
Son dönemde öyle oldu.
Dolayısıyla halen daha işte bin T L'lere yakın seyrediyor.
Ama bin T L'nin artın altında artık bin otuz T L'leri konuşur vaziyetteydik.
Çünkü artık evet. Hı hı.
Düşüşlerde ons altının gerilemesinde dolar T L artışı olduğu zamanlarda en azından bin T L'nin üzerinde tutunma çabası vardı. Şu anki seviyeler dokuz yüz seksen T L'li seviyeler gibi gram altında.
Hı hı.
İkinci grafiğimizde de zaten ons altının aslında bu sene ne kadar baskı altında kaldığını gösterecek bir grafik.
Hı hı.
Çünkü haftalık görünümde gözde biraz önce söylediğim gibi iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinden sonra haftalık değişimde ons altına bakarsak yalnızca Nisan ayından sonra on hafta yukarı yönde hareket edebilmiş. Burada da seri olarak görülebildiği tek yer Temmuz'la Ağustos arasında bizim hisse senedi piyasalarında yaz rallisi diye bahsettiğimiz dönem.
Bunun dışında uzun dönemli düşüşlere sahne oldu dediğimiz kısımlar şurası. Nisan'dan Mayıs'a geçerken dört hafta üst üste gerilemiş. Haziran-Temmuz arasında beş hafta, Ağustos-Eylül arasında üç hafta, iki hafta ve bugün itibariyle zaten bin altı yüz kırk doların altında bir seyirden söz ediyoruz.
Hı hı.
Yani haftalık bazda hem gerilemesindeki derinlikler yukarıdaki yeşil çubuklara göre daha fazla, hem de zaman serisi olarak baktığımız zaman Nisan ayından itibaren neredeyse haftalık bazda sadece bir aralıkta başını yukarıya çevirmiş bir ons altın grafiği görüyoruz. Dolayısıyla altın yatırımcılarının ya da altını güvenilir liman olarak görenlerin iki bin yirmi iki başı itibariyle konu şuydu. Reel getiri arayışıyla acaba F E D sıkılaşmasında altın pozitif tarafta kalabilir mi? Bunun ilk yanıtını en azından Mart'tan beri görüyoruz ki hayır, şu an için kalmadı. İkincisi de çekilebileceği nokta bin dört yüz dolarlardan hareketine başladı demiştik. Ama bunu konuşmaya başladığımızda altın bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolar bandı arasındaydı. Şimdi bin altı yüz otuz dolarlara kadar gelmiş bir altından söz ediyoruz. Harekete başladığı nokta iki yüz dolarlık bir seviye kaldı. Önceki dört yüz beş yüz dolarlık seviyeye oranla. Ama tabii aynı şeyi mesela orada tabii çok başka konu başlıkları da öne çıkar vaziyette ama Bitcoin için de söylediğimizde küresel likiditenin sıkılaşma döngüsü baskısı altında kaldığı bu dönemde hisse senetleri en azından baskı altında kalırken şu ana kadar merkezi olmayan finans gözüyle de baksak altına güvenilir liman, fiziki işte paranın işlevlerini taşıyan ve özellikle bazı resesyon dönemlerinde yukarı yöndeki hareketiyle de dikkat çeken bir unsur olarak da baksak en azından iki bin yirmi ikinin geride kalan zamanı bu baskının süreceğini iş-, işaret ediyor. Gerisini zaten muhtemelen sıkılaşma ve sıkılaşmada kullanılan sözcükler belirliyor olacak.
Evet. Ama trend olarak merkez bankaları da o pandemi döneminde biliyorsun altın e, bulundurmaları, yani rezervlerindeki altın miktarı hep artış gösteriyordu. Ardından işte aşı sonrasında hep rezervlerden daha çok altın satıldığını, çıkarıldığını elden e, işte takip etmiştik. Yine Ulusal Altın Konseyi'nin raporları geldikçe de takip eder, aktarırız. Altın sevilen bir mesele değil mi?
Doğru.
Peki, çok teşekkür ediyorum Çağlar aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim Gözde.
Burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte buradayız.